He, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Merge Monster Blue Monster bölüm dokuzu çekiyorum. Uzatmadan başlayalım isterseniz ama ilk önce abone olun, like atın, bildirimleri de açın ki video yaptığımda size bildirim gelsin. Bir de yorum da yapın arkadaşlar. Bir de ben Merge Monster'da bir şey öğrendim. Biliyor musunuz aralarınızda bilmiyorum ama çok güzel bir şey öğrendim. Şimdi başlayacağız. Yine paramız yok. Start match'te. Ama yine güzel, güzel dağıtıyoruz yani. Tırtılın ağzı burnu dağılıyor mesela şu an. Yani ne kadar güzel. Şimdi olay burada. Bu tabloyu bilerek yapmamışlar. Bu tablodan biz para kazanıyormuşuz. Bunu öğrendim. Şimdi beş artı istiyorum ben lütfen. Bakın beş coin aldım. Yani bu bakın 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 paramız arttı. Gördünüz mü? Böyle böyle yapabiliriz. Ve tırtılımızı döverim. Ağzımızı burnumuzu kırabiliriz o. Tırtıl var ya. Adam sanıyor kendini. Bakın. Siz görün arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Evet arkadaşlar. Yine reklam çıktı. Diyorum, nefret ediyorum. Her zaman söylemişimdir bunu videolar. Merge Monster videolarında ya da Necmi Bebe baktım, baktığımız videolarda, evet. Bu arada arkadaşlar gerçekten altı yüz abone olduk. Çok teşekkür ederim. Neyse. Ailemizi ailemiz büyüyor ya. Bu yüzden ailemizin adını buldum. Ailemizin adı ne olacak arkadaşlar? Biliyor musunuz yalnız ne oldu bana? Ailemizin adı Çiçek Kardelen Çiçeği ailesi olacak. Beğenenler yorumlara, evet beğenenler yazsın. <coughs> Beğendim yazsın, pardon. Paramız bitti. Ama önemi yok.
Yalnız buzlu da iyi ha. Şu anda top savaşı gibi olmuyor mu? Hani voleybol oynarlar ya. Voleybol mu? Onun adı voleybol. Voleybol. Voleybol galiba. Voleybol, <laughs> voleybolda öyle oynuyorlardı beni. Hakikaten arkadaşlar bu taktiği bulduğumuz iyi olmuş. Bunun sayesinde daha fazla yapabilirim. Bu arada arkadaşlar bu Merge Monster serilerimiz devam edebilir. Devam edecek bir sürü serimiz vardı. Bu birincisi, biz ikincisi parkurda olanı görmediniz daha. Ben gerçek hayatta onu oynuyorum. Oynuyordum. Ama gerçekten o kadar zor ki. Bu ses çık çıkmasın lütfen. Bu ses. Bu ses çıkmasın. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Ayıp ederim gerçekten. Ayıp ettim. Neyse. Biz devam edelim. Bizim hala bize bir milyon para veriyor. Bizim işten başka bizi bu oyunu seven yok. Bir de bizim askerlerimiz seviyor bizi. Yalnız şu yeşil mami, yani normalde maminin pembe olması gerekiyor. Yeşil mami niye yeşil? Arkadaşlar tek seferde bu çok fazla para veriyor. Bu taktiği geliştirdim ben. Bu taktik iyi, bu taktik zeki. Zekice bir. Tırtıl hala vuruyor bizi. Güçsüz karakterler hiç güçlü karakterlere vuramıyor. Öyle bir sıkıntı var. Gel buraya. Aferin. Yorum yapan yok arkadaşlar. Yani ben üzülüyorum, olmaz ama.
Arkadaşlar bak biliyorum YouTube'da yeniyim ama bir de seviyor, seviyorum YouTube'u. Bana da sevgi gösterin. Gerçekten reklamdan nefret ediyorum. Hiçbir şey yetmiyor. Arkadaşlar düşünsenize para bin oluyormuş. Sonra bin olduğu zaman keşke öyle bir şey olsa ama ee, paramız değişmemiş ama olsun, yine de bir sürü paramız olmuş. Yani bu fındık fıstıklar da fıstıklar da tek atıyorsa yani nasıl atmasın izlesek. Ama izle güzel de yani, ben sevdim. Yaparsam var ya ağzınız burnunuz dağılacak da. Yapamadım. Ay ne kadar çok paramız oldu. Bin yapabilir miyim? Evet, videomuzun sonuna gelmeye sanki başladık. Ne ara geçti hem o saniye? Şu anda sekiz saniye olmuş, dakika mı olmuş bilmiyorum. Neyse birazdan videomuz sona erecek. Ne oldu bu sefer? Bu sefer daha az oldu. Daha az canı gitti tırtılın. Olsun. Oo, çok para veriyormuşsun.
Ver. Ver parayı. Yetmiyor. E, yetmiyor madem biz de videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, Merge Monster Blue Monster dokuzuncu bölümümüzün sonuna geldik. Dediğim gibi abone olun, like atın, bildirimleri de açın ki video yaptığımda size bildirim gelsin. Hoşça kalın. Bye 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 bye.